Evet. Bak taşımasın bunları ya.
Ee,
Bak, anneleri gitti mi?
hı hı.
Tırman tırman. Koş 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 koş.
<laughs> Öbürünü de al.
Öbürünü de alayım. Hadi.
<laughs> Al bunu sen. Oo, en dikenlisi buymuş.
En kendisi ölmüş.
Evet.
Vallahi.
Bunun dikenleri batıyor.
Ba ben, bence ba, bence o kız.
O şişirdi bak, şişirdi bu, biliyor musun? Bak kendini şişirdi.
Bence bu. Bence bu.
Saldırıya geçti.
<laughs> Elimden düştüler.
Of.
Elimden düştüler.